Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cennetle müjdelediği o yüce insanlardan biri olan Hazreti Ebu Bekir yeme içme konusunda da çok hassas. Yani helal, haram o aradaki noktayı ya da bazı şüpheli şeyler var, hemen oradaki ince noktaya çok iyi dikkat eder, haram yememeye çalışır. Şüpheli şeylerden sakınır. Ancak helal olan, temiz olan Allah'ın emrettiği şeyleri yer. Efendim kumardı, efendim piyangoydu, şans oyunlarıydı, efendim hırsızlıktı, birisini gasp etmeydi, kandırmaydı, alavereydi, dalavereydi, mirasını el konmaydı, hesabını kitabını uydurmaydı. Şu bu bunlar hepsi kul hakkına giriyor ve hepsi de haram. Haram olan bir şeyi kazanmaktan, haram olan bir şeyi yemekten de Hazreti Ebu Bekir son derece hassas idi. Onun bir kölesi vardı. Tabii bu kölesi çalışıyor. Kazancının belli bir miktarını Hazreti Ebu Bekir'e getiriyor idi. Yani bir yiyecek olarak yiyecek alıyor. Hazreti Ebu Bekir de onun getirdiklerinden yiyor idi. Bir gün böyle bir akşam vakti köle yiyeceği getirdi. Hazreti Ebu Bekir oturdu sofraya. Hemen bir lokma aldı. Daha bir lokma aldıktan sonra köle dedi ki, hani her akşam sen bana nereden kazandın? Yani bu getirdin bana ama bunu nereden kazandın diye sen bana soruyordun ya. Bugün niye sormadın? Çok dikkatimi çekti diyor. Yani böyle bir hassasiyeti de var. Yani köle çalışıyor. Nerede çalıştığını bilmediğinden dolayı getirdiği paranın helal mı yoksa haram mı olduğunu her gün sofraya yemek getirdiği zaman bu getirdiğin yemeği hangi paralarla aldın, hangi kazandığın parayla nerede kazandın diye sorar idi. Ama bugün sormadın diyor köle. Bu sefer Hazreti Ebu Bekir diyor ki çok açtım, bir de yorgunluk da var ve sormayı unuttum. Peki söyle bakalım bana, sen bu getirdiğin bu yemeği hangi parayla aldın deyince köle başlıyor anlatmaya. Ben falcılıktan falan anlamam. Ama cahiliye döneminde bir adam bu konuda bana geldi. Ben de yalan yanlış bir şeyler yaptım. Yani işi bilmediğim halde onu aldattım. Sonra o bana bunun karşılığında bir para verecekti. Uzun zaman geçti. Bugün onunla karşılaştık. O adam da o zaman veremediği şeyi bugün beni görünce bana ikram etti ve ben de o ikram ettikleriyle gittim, yiyecek aldım. İşte bu getirdiğim yiyecek o falcılıktan getirilen para iledir deyince Hazreti Ebu Bekir birden yerinden fırladı. Öyle bir tepki verdi ki köle bile hayret etti. Hemen parmağını aldı, boğazına götürdü ve eliyle kendisine eziyet ede ede bu yediklerinin hepsini dışarı çıkardı. Aldığı bir lokmaydı.
Bir lokma haram olduğunu duyunca tereddüt etmeden bir lokma bile olsa, yani ne olacak ya ben zaten bilmiyordum bunu, o kazanmış günahı onun boynuna demedi. Hemen elini aldı, boğazına parmağını götürdü ve kendisine eziyet etmesine rağmen büyük bir sıkıntıyla yediklerinin hepsini kustu ve ondan sonra köleye döndü. Yazıklar olsun sana, az kalsın beni helak edecektin diyor. Tabi orada buna şahit olanlar da, köle de, ya bir lokma için bu kadar bir eziyete değer mi deyince bu sefer Hazreti Ebu Bekir, o Ebu Bekir olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cennetle müjdelemiş olduğu ve Kur'an-ı Azimüşşan'da birçok ayeti kerime kendisi hakkında inmiş olan o muhteşem insan dedi ki, canımın çıkacağını bilmiş olsam bile o lokmayı çıkarırdım. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle söylediğini duydum. Haramla beslenen vücuda cehennem daha layıktır. Ebu Bekir böyleydi. Belki biz onun gibi yapamayız. Ama en azından biraz daha dikkat ederiz, değil mi? Bir lokmacıktan bile böyle kendisine eziyet verecek derecede, hatta canım çıksa dahi ben o lokmayı çıkarırım diyen bir hassasiyet var. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haramla beslenen vücuda cehennem daha layıktır buyurduğu o buyruğu iyicene içselleştirmiş ve kesinlikle haram evine de, cebine de, kalbine de, boğazına da girmemesi için gayret sarf ediyor Hazreti Ebu Bekir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de bu konu şöyle ifade buyurulur. Estağfirullah. Ve emmâ men khâfe megâme rabbihi. O Rabbinin makamından, yani Rabbinin huzuruna varıp hesap vermekten çekinen, korkan kişiye gelince ve nehen nefse anil heva, bir de hevasının ve nefsinin peşine takılmayı reddeden, ondan uzaklaşan, nefsinin ve hevasının peşine takılmayan kimseye gelince fe innel cennete hiyel me'va, onun ahirette hesap gününde varacağı yer muhakkak ki cennettir. Elhamdülillah. Rabbimiz cümlemizi Rabbimizin makamından korkan ve huzuruna mesuliyet şuuruyla yaptığımız o hayırlı, bereketli, faziletli amellerle varanlardan eylesin. Rabbimiz nefsimizin de hevasın da bizi kandırmasından muhafaza eylesin. Rabbimiz cümlemizi cennetlik ameller işleyip cennetine dahil olanlardan eylesin.